eskisi kadar özlemiyorum seni. Ve ağlamıyorum olduk olmadık zamanlarda. Adının geçtiği cümlelerde gözlerim dolmuyor. Yokluğunun takvimini tutmuyorum artık. Biraz yorgunum, biraz da kırgın. Biraz da kilitli sensizlik beni. Nasıl iyi olunur henüz öğrenemedim ama iyimler yamaçladım dilimi. Tedirginim aslında seni unutuyor olmak. Hafızamı milyon kez zorlamama rağmen yüzünü hatırlamama korkutuyor benim. Gel diye beklemiyorum artık. Hatta istemiyorum gelmeyi. Nasıl olduğun konusunda ufacık bir merak yok içimde. Ara sıra geliyorsun aklıma. Bana ne diyorum. Benim derdim yeter bana. Bana ne. Alıştım mı yokluğuna? Vaz mı geçiyorum senden? Tedirginim aslında. Ya vazgeçersen senden? İnan o zaman seni hayatım boyunca affetmem.